Ve an Ebi Yahya Suheyb ibn Sinan radıyallahu anhu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çilekeş bir Müslüman. Suheyb Er-Rumi. Ülke ülke dolaşıp hak dini arayan bir Müslüman. Hristiyanları vesaire, putperestleri, hepsini, Yahudileri dolaştı ve nihayet Mekke'ye geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizi dibinde Müslüman oldu. Çilekeş, cefakar, vefakar, Rumi yani Rum diyarından gelmiş. Anadolu'dan gelmiş. Bir Suheyb bin Sinan Er-Rumi. Onun rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. Sabah, akşam okuyacağımız bir hadis-i şerif. Hadislerin hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden farklı gerçekleri ifade ediyor. Aceben li emril mümin. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminin haline doğrusu hayret eder. Müminin durumu gerçekten hayret edilecek, şaşılacak bir durum. İnne emrahu kullehu lehu hayır. Müminin her durumu kendisi için hayır olarak yazılır. İnne emrahu kullehu lehu hayır. Her durumu kendisi için hayır olarak yazılır. Gençliği de, yaşlılığı da, hastalığı da, sağlığı da, fakirliği de, zenginliği de. Her şey ama her şey şu şartlara uyduğu müddetçe. وَلَيْسَ ذَٰلِكَ لِأَحَدٍ اِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. Bu derece ancak mümin kavuşur. Sonucu bu hadis-i şerifte önce veriyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Şöyle şöyle olan kimse her durumu hayır, sevap, ecir, mükafat olarak yazılır. Bu dereceye de ancak inançlı, şuurlu, imanlı kişiler layık olur. Nedir? İn asabethu serra'u şekera fekâne hayran leh. Mümin kula bir iyilik, bir güzellik, bir nimet, bir imkan verildiğinde şükreder ve bu durum onun için hayır olarak yazılır. Hayır olarak gerçekleşir. Ya iyilik ya kötülük. İkiye ayrılır. Ya beyaz ya siyah. Yani iki durumda mümin nasıl davranacak? Nimet, iyilik, güzellik, güzel bir haber aldınız. Başarıyı yakaladınız. Bir müjde verildi. Ne yaparsınız? Şükredersiniz. Nuh Aleyhisselam tufandan sonra gemiden inince iki rekat şükür namazı kıldı. İsra suresinde son derece şükreden bir kul olarak zikredildi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gece namaz kılıyordu. Zaman zaman ayakları şişti oluyordu. Hazreti Ayşe validemiz bu duruma acıdı. Ya Resulallah, bu durum nedir?
Senin gelmiş geçmiş günahların yok ya, olsa bile affedilmiş. Niye bu kadar kendini üzüyorsun dediğinde efele ekunu abden şekura. Efele uhibbu en ekune abden şekura. Allah'a gerçekten şükreden, sonsuz şükreden bir kul olmayı istemez miyim diyor. Sonsuz şükreden bir kul olma Efendimizin arzusudur. İn asabethu serra'u şekera. İhmal ettiğimiz namazlardan biri şükür namazıdır. Maalesef. Cenab-ı Hak bir evlat nasip ediyor, şükür namazı kılmıyoruz. Düğün oluyor, şükür namazı kılmıyoruz. Ya Cenab-ı Hak saliha bir eş nasip etti. İki rekat şükür namazı kıl. Mekke fethinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz Ümmü Hani'nin evinde iki rekat şükür namazı kıldı. Bazı alimlere göre fetih namazı, bazı alimlere kuşluk göre kuşluk namazı, bazı alimlere göre şükür namazı. Hangisi doğru? Hepsi doğru. Kuşluk vaktinde olduğu için kuşluk namazı, fetih münasebetiyle olduğu için fetih namazı, şükür vesilesiyle yapıldığı için, şükür için kılındığı için şükür namazı. Ve aynı sünnet-i seniye uyan Sultan Fatih de Ayasofya'da şükür namazı kılmıştı. Fatihler şükür namazı kılıyor. Bir nimet, bir ikram geldi, bir miras geldi, bir başarıya eriştiniz. İnsan zaman zaman güzellikler, hatta güzel bir elbise giydiniz. İki rekat şükür namazı. Güzellikler sebebiyle şükür namazı tavsiye ediliyor. Ama nedense çevremizi tanıyoruz. Belki siz öyle değilsiniz. Ama şükür namazı kılan insan az. Şikayetçi çok, şükreden az. Halbuki biz şükretmeliyiz. İyi gördüğümüz, hayırlı gördüğümüz şeylerde şükretmeliyiz. Ve in asabethu darra'u sabara fekâne hayran leh. Mümin bir kula bir hastalık, bir musibet, yorgunluk, sıkıntı, darlık, bir problem başına geldiği zaman sabreder, fekâne hayran lehu. Bu da onun için hayır olarak yazılır. Ya şükür ya sabır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de mümin kullarından bahsederken likulli sabbarin şekur. Sabbar. Çok çok şükreden. Gaffar, Allah'ın vezninde. Şekur, faul, sabur. Bir sabur var, bir de sabbar var. Çok çok sabreden, çok çok şükreden kullar olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Anlatmak kolay, yaşamak zor. Hayat içerisinde adım başı ya şükredecek yahut da sabredecek olaylarla karşılaşıyoruz. Rabbim iyilikler versin. Sabır istenir mi diyor kardeşimiz. Biz ya Rabbi iyilik ver, şükretmeyi nasip eyle deriz. Sabrı istisnai olarak başımıza geldiğinde elbette sabrı kullanırız.
Biri öyle dua ediyordu. Ya Rabbi bana felaket ver, musibet ver, bela ver. Bu dünyada her şeyi ver, öbür dünyada cenneti nasip eyle diye dua ediyordu. Böyle farklı dua edenler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duayı duyunca hayır dedi. Bu dua doğru bir dua değil, yanlış bir dua dedi. Peki doğru dua nedir? Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Bu dünyada iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Cenab-ı Hak aciz değil ki dedi. Yani niye tercih yapıyorsun? Bu dünya kötü olsun, ahiret. Bu dünyada iyi olsun, ahiret de iyi olsun. Müslüman dünyasını da ahiretini de kazanmak mecburiyetinde. Dünyayı ahireti mamur etmek mecburiyetindeyiz. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا Kasas suresinde dünyadan nasibini unutma diyor Kur'an-ı Azimüşşan. Hem dünyayı hem ahireti kazanacağız. Ve Hud suresi altmış birinci ayet-i kerime وَاسْتَعْمَرَكُمْ ف۪يهَا sizden Allah yeryüzünü imar etmenizi istemektedir buyuruyor. Tefsir alimi Ebu Bekir el-Cessas bu bir istek değil, emirdir diyor. Yeryüzünü imar etmek müminin görevidir. Allah istiyor, yani Cenab-ı Hakk'ın talebi nedir? Emirdir. En büyük emirdir. Bizim vazifemiz dünyayı imar etmek. Ne demek? Adaletle, ilimle, irfanla, maddi manevi güzelliklerle bu dünyayı biz, evet, devlet ebed müddet diyordu Osmanlı. Kıyamete kadar devam edecek devlet diyordu. Ve her şeyi kalıcı ve sürekli olarak yapmaya gayret ediyor. Nesillerimiz istifade edecek. Kitaplara bakıyorsunuz, bin sene önceki kitaba bakıyorsunuz, beş yüz sene önceki kitaba bakıyorsunuz. Yeni çıkan baskılarda kitaplar dağılıyor, cildi vesaire. Ama o Osmanlı dönemindeki kağıdı, kalemi, mürekkebi vesaire. E demiş bunu yüzlerce sene nesiller okunacak. Onun için yazmış. Geçici olarak düşünmemiş. Ebedi olarak düşünmüş. Evet, şükür ve sabır. İyiliklere şükür, kötülüklere sabır. Hastalıklara karşı sabır, sağlığa karşı şükür. Şükür ve sabır arasında yürüyeceğiz.